Minecraft gelişir. Öncelikle torpak kazacağız. Yani olmayan iş. Kazalım. Yani yirmi tane kazmalısınız. Kazdınız mı? Evet. Şimdi geliyorsunuz, bir köy buldunuz. Köye hemen dal dal dal. Köyün hemen zaten evlerine bakmadan koş, koşuyorsun hemen. Derci. Koş koş koş. Yani başka hiçbir şey yok. Sonra demirci evinden mi çıktı sandık. Sandığın içinde altın, elma falan. Yiyeceklerinizi tamamladınız mı? Şimdi yiyeceklerini tamamladığınıza göre tabii ki ekin tarlalarda talan zamanı tarladan yemek çıkmadı. Aa, çok komik. Bir demirciye koşmalısınız. Diğer demirciye ne var acaba? Sonra diğer demirciye koşarken iki tane farklı yapıyorsunuz. Buradan böyle gidiyorsunuz ve demirciye böyle bir yer veriyorsunuz. Yani yirmi tane çok lazım size. Ve demirciden bunlar çıktı. Oh my god. O M G. Ve alıyorsunuz. Ve survival'da artık geliştiğimiz o bağlı. Yani bu taktikler yaparsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Sonra fişini falan alıyorsunuz. Her şeyi alıyorsunuz. Ve kostüm giyiyorsunuz. Minecraft nasıl gelişir? Sonra bir tane odun kırıyorsunuz. Bir tane yok. Dört tane kırıyorsunuz. Dört tane. Dediklerimi yapmasanız olmuyor. <laughs> Şöyle bulmalısınız arabaya. Beş tane kırdık ama neyse yine iyi olur. Beş tane de iyi olur. Çalışması yapacaksınız ve ve bir tane bloka söndüreceksiniz ve bir seçeceğim bir tane, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan ve tatmıyor. Yine bundan, bir tane bundan, bir tane kılıç yapmazsanız yedik. Bunu geleceksiniz. Bunu geleceksiniz, buraya koyacaksınız. Sonra içeride alırken buradan böyle öyle çıkmak için. Biraz akıllı olun. Sonra ise bu eve dalacaksınız ve bu evin bu eve gözetçilik yapacaksınız. Hemen meşaleleri kırmayın. Çünkü meşaleler size çok lazım. Burada kalabilirsiniz. Hala oğlum çıkamıyorsunuz. Ve çok kolay kaçış yeri burayı kırmalısınız. Buradan adamlar gözetliyor. Gördünüz, bir yokuşlu zombi sürüsü var. Bu an zombiler istilası var dalda. Hemen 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 canın gitmesini istemiyorum. Yukarıdan düşmek istemiyorum. Hemen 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 buradan böyle böyle kaçıyor. Hemen altın elmanı yiyorsun.
Sonra kılıncını eline alıyorsun. Ve zombilere dalıyorsun. Ve kesiyorsun. Sonra ise gerisi köylülerin size vereceği mükafat. Böyle. Minecraft böyle ölebilirsiniz. Dostlar, ben bunu dostlar yani tam açık yaşım dostlar. Əslində Minecraft'ta pek gelişilmir. Abone olup like atmadan çıxartın dostlar. İnşallah abone olup like atanlara Brawl Stars'ta Leon çıxar. Sağ olun, salamat qalın dostlar. Kanala abone olmayı yaddan çıxartmayın dostlar. Bay bay.